Hepinize selam dostlarım, ben Ömer, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte hesap dizilim videosunun ikinci bölümünü çekiyoruz. Bu sefer kendi has hesabıma girdim. 75.000 Zula parasıyla AKS oynadım. Ama gördüğünüz üzere az şey çıktı. Oranları çok düşmüş. Öncelikle arkadaşlar açılıma Gladio kasasından başlayacağım. 2 adet destek kasası geldi. 2 adet süper materyal kasası geldi. 2 adet yine destek kasası geldi. Şu kötü olanları şöyle hızlıca açalım. Burada da süper materyal kasası var. Açalım bunları da. Oo, efsane geldi beyler. Şöyle bir ekran görüntüsünü alayım. Gerçekten efsane geldi. 1500 titanyumlu 10.000 materyal geldi be. Bayağı iyi. Burada sınırsız makinalı kasası var. Bunu açalım. 3 günlük bıçak geldi. Buradan kötü olanlardan önce şöyle platin deste varmış 2 tane. Platin desteleri açalım. Bir tane efsanemiz var. İnşallah güzel bir şey gelir. MPT 76 korku desen geldi. Gerçekten çok güzel. Şurada Bor 12 destelerini hızlıca açmak istiyorum. Açalım hızlıca. Son bir tane kaldı. Bunu da açıyorum. İnşallah güzel bir şey gelir ve gelmedi. Neyse, sağlık olsun. Şuradan abi bir tane altın deste varmış. Bunu açalım. Bir efsane bekliyordum ama vermedi. Sona verdi. Şu süper platin desteleri de açalım. İki tane efsanemiz var. Fatih ve M3'e geldi. Zehir deseni sona bırakmak istiyorum. M6 Elverici cehennem desen geldi. Gerçekten güzel. Ve Olga Refleks de verirse efsane olur. M468'e kaplan desen geldi. Mekona Viper yeşil lazer geldi. İki tane nadirimiz var. Boro 12 Spas 12. Evet, bunu da açtık. Şurada son olarak bir tane zehir desen garantili kaldı. İnşallah bundan Deagle'a gelir. İnşallah Deagle'a gelir. Colt 1911'e geldi. Neyse, sağlık olsun. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Bu arada arkadaşlar daha güzel videolar çekebilmem için yorumlar kısmına video fikri bırakabilirsiniz. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Görüşürüz, bay bay.